Antep işimizde vardı fakat artık Antep işi çok zor bir e, emek yoğun isteyen.
Evet. Emek işi. Evet.
Bunun da fiyatı tabii çok yüksek oluyor. E, arz talep meselesiyle buna satı alıcı bulamayınca haklı olarak o işi öğrenmiş olmanın fazla bir getirisi olmuyor. Mesela son dönemlerde özellikle iğne oyasında e, hanım kardeşlerimiz çok ağırlıklı çalışıyorlar ve iğne oyasından da çok güzel para kazanıyorlar. Oturdukları yerde sohbet ederken artık el alışmış, hiç bakmadan rahatlıkla bunu yapabiliyorlar. Ee, ama Antep işini kergefe germek lazım veya işte e, kasnakta yapmak lazım.
Kasnakla.
Temiz bir ortamda yapmak lazım. Onun yıkanması problemdir. Onun tel çekmesi ayrı bir problem. İşte model olarak ayrı bir problem. Günün şartlarına göre bu modelleri revize etmeleri gerek. Antep işi eskisi kadar e, yoğun değil.
Talep yok. Evet.
Yani müşterisi olmayınca artık e, üst gelir grubuna döndüğünüzde evdeki dekorasyonla o uyum sağlamadığı için o onu kullanmıyor.
Evet.
Diğer tarafta da gelir düzeyiyle doğru orantılı olarak yapıldığında ona o kadar parayı veremiyor. O zaman alıcısını bulamadığın şeyi yapmanın bir manası yok. Tabii burada iki kategoride değerlendirmek lazım bu el beceri kurslarını veya vermiş olduğumuz eğitimleri. Bunlar bir, aile bütçesine katkı sağlayabilecek şekildeki olanlar, diğer tarafta hobilerini geliştirmek adına yapılan çalışmalar, bir diğer taraftan da yine eğitim maksatlı. Eğitim maksatlı nedir? İngilizce bilgisayarı ağırlıklı olarak öğrencilerimiz, ev hanımlarımız geliyorlar. Diğer taraftan hakikaten resme yatkınlığı olan öğrencilerimiz var. Yani son dönemdeki yapılan sergiler e, harika. Günden güne de güzelleşiyor bunlar. İki kere sergilerini açtık bu hanım kardeşlerimizin. Sizin bahsetmiş olduğunuz özellikle kuaförlükle ilgili olarak tabii insanlar e, çalışan bir bayansanız işte her gün saç bakımı yapacaksınız. En azından bunu öğrenip kendine kullansa bir artı değer.
Evet.
Onun ötesinde bizdeki almış olduğu eğitimin ötesine Çıraklık Eğitim Merkezi'ne de aynı dönemde devam ederek ustalık belgesi alıp kendi işini kuran öğrencilerimiz var. Ne oldu? Girişimcilik kursu olmuş oldu bizim yapmış olduğumuz iş. Burada işin alt kademesini öğrenip kendini geliştirdikten sonra kendi işini kurabilecek noktaya getiriyoruz. Tabii girişimcilik derken burada girişimcilik kurslarımızı da KOSGEB'le beraber devam ettiriyoruz. yüz yirmiye yakın öğrencimiz KOSGEB'ten proje yapma hakkını alan eğitimi tamamladılar.
Geçenlerde hatta ulusal basına çıkmıştı. Bir bayan arkadaşımız daha önce yapmış olduğu turşuyla, kuruluk biberle, dolmalıkla kendi markasını oluşturabilecek noktaya geldi. Yani artık daha önce evinde elli kilo yapıp eşe dosta satarken şimdi beş yüz kilo, bir ton biber yapıp bunu marka değerini de oluşturarak satmaya başlıyor. KOSGEB'le birlikte yapmış olduğumuz bu girişimcilikte amacımız insanlarımızın istihdam edilmesini sağlayacak ortamları üretmek, bunun yanı sıra kendi işini kendi kurmak isteyenlerin yolunu açabilmek. Yapmış olduğumuz bizim bu el beceri kurslarımızda da yine çoluğunun çocuğunun çeyizini yapmak isteyen, torununa kırklık yapmak isteyen, kendi minimum masrafla maksimum verim elde etmek isteyen kardeşlerimiz olduğu gibi bunu meslek haline getirip artık yapıp satan kardeşlerimiz de oldu. Böylece aile bütçesine katkı sağlamış olduk. Şimdi artık her gün giderlerimiz artıyor, yeni gider kapılarımız çıkıyor. Bir kişinin bir evde çalışıp da beş kişinin yemesi olmuyor. Bugün gelişmiş ekonomilerde de yine aynı şekildedir. Bize göre çok para kazanıyorlar gibi gözükse de o parayla ancak insanca yaşayabilirsin, artıramazsın. Ve bir kişinin çalışıp da beş kişinin yemesi Avrupa'da da mümkün değildir. Yaşı belli bir noktaya gelen herkesin mutlaka aile bütçesine katkı sağlaması gerekiyor. Artık bizde de bu gelişen ekonomik şartlarla birlikte bayanların da üretime girmesi gerekliliği şart oldu. Bunu kendi evinde yapıp satanlar olduğu gibi belirli bir meslek edinip dışarıda çalışabilecek veya kendi işini kurabilecek şekilde bu faaliyetleri devam ettiriyoruz. Bu bölgesine göre mahallelerden gelen talepler doğrultusunda yapılıyor. Örnek bir mahallede ağırlıklı olarak kuaförlükle ilgili çalışma yapılırken diğer tarafta iğne oyası olabilir, mefruşat olabilir. Aslında tamamında yapma imkanımız olmadı ama üç noktada yine İşkur'la beraber yapmış olduğumuz çalışma neticesinde hem bu kursa geldiler hem de üstüne yevmiye aldılar hanımlar. Döneminin sonunda sertifikasını aldı. Bu almış oldukları yevmiyelerle de kendilerine malzeme aldılar. Bu malzemelerle ürettiklerini sattıklarında doğal olarak bir sermaye birikimi oluşturdular. İşkur'un elindeki fonlar çerçevesinde hem bizde hem Şahinbey Belediyesi'nde hem Büyükşehir'de dengeli bir şekilde dağıtılarak olan kaynakla biz burada hanım kardeşlerimize bu yevmiyeli sistemi de getiriyoruz. Tabii gönül ister başta da dediğim gibi hepsine bu kaynağı aktarmak ama imkanlar dahilinde bize ne kadar veriliyorsa onu her bir mahalledeki her bir branşa dağıtarak bu şekilde yevmiyeli çalışmayı da İşkur'la devam ettiriyoruz.
Evet.